Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. T Y T Matematik Soru Bankası'na uzun süredir ara vermiştim. Artık bu soru bankasını bitirmeye karar verdim. Ee, nerede kalmıştık? Konu kavrama, EBOB, EKOK soruları birinci test, birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda diyor ki otuz ve elli sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğü kaçtır? Yani bize diyor ki EBOB'ları kaçtır? EBOB otuz ile elliyi bu şekilde yazabiliyorum arkadaşlar. Tık tık yapıyorum. Her ikisi sıfır olduğu için bir kere on ile direkt bölebilirim. Buraya beş, buraya üç kalıyor. Ee, arkadaşlar bundan sonra da ortak bölen olmadığı için bölenimiz ne olmuş oldu? on olmuş oldu. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci soruda diyor ki arkadaşlar kırk ve altmış sayılarının ortak katlarının en küçüğü kaçtır? Hemen ne yapıyorsunuz? Ekoklarını buluyorsunuz. kırk, altmış. Her ikisinde sıfır olduğu için bir kere ona bölüyoruz. Burada kaldığı kaç oldu? Şurada altı. Şurası da dört kalmış olsun. Bir daha ikiye bölüyorum. üçe iki. ikiye bölüyorum. bire üç. üçe bölüyorum bir. bir kalana kadar devam ediyorum ve buradaki sayıların çarpımı bana neyi verecektir? Ekoku. üç çarpı iki altı, altı çarpı iki on iki, on iki çarpı on yüz yirmi sayısı. Şu sayı yüz yirmidir. Demek ki en küçük ortak katları kaçmış? yüz yirmiymiş. Cevabımız C şıkkı. Şöyle diyor arkadaşlar, beş sayı beş ve beş ve sekiz sayıların ortak katlarının en küçüğü ortak bölenlerinin en büyüğünden kaç fazladır? Arkadaşlar beş ve sekiz sayıları kendi aralarında asal olduğundan dolayı bunların ekokları bu sayıların çarpımıydı. Yani kırk. Ekokları kırk. Bir de bu sayılar kendi aralarında asal ise bu da bir kuraldır. EBOB'ları her zaman birdir. Yani bir sayısından başka ortak bölenleri yok. Aralarındaki farkı istiyor. kırk sayısından bir sayısını çık diyor. Sana kalan cevap otuz dokuz. Cevabımız D şıkkı. Evet, dördüncü soruda yirmi dört, kırk ve kırk sekiz sayılarının tam olarak bölen en büyük sayı. Tam olarak bölen en büyük sayı istiyorsa bunun EBOB'larını istiyor arkadaşlar. O zaman yirmi dört, kırk ve kırk sekiz sayısının sayılarının EBOB'u istenen cevaptır. Bunların EBOB'u ne olur arkadaşlar? Hem yirmi dördü hem kırkı hem de sekizi bölen en büyük sayımız sekizdir. O zaman cevabımız D şıkkıdır. Ring diyoruz. Arkadaşlar beşinci soruda diyor ki otuz iki, kırk ve elli altı sayıları ile tam olarak bölünebilen en küçük pozitif, en küçük pozitif tam sayı nedir? Hem otuz ikiye hem kırka hem de elli altıya bölünen en küçük bir sayı demek ki bunların katı olan bir sayı isteniyor. Bunların katı olan bir sayı demek bu sayıların ekokları demektir. O zaman ekok otuz iki, kırk ve kırk sekiz. Bu ekokları hesapladığınızda arkadaşlar bin yüz yirmi çıkar. Bu hesaplamayı size bırakıyorum. Biz yaşlıyız, artık bu işlere girmiyoruz. Altıncı soruda kırk, altmış ve seksen sayılarını tam olarak bölen en büyük tam sayı ile bu sayıların tam katı olan en küçük pozitif tam sayının toplamı kaçtır? Yani bizden bu sayıların ekoklarını ve EBOB'larının toplamını istiyor. Arkadaşlar EBOB kırk, altmış ve seksen kaç yapar? EBOB'lar her hem kırkı hem altmış hem de sekseni bölen en büyük sayımız yirmidir. EBOB'lar yirmi. Peki ekokları ne olur arkadaşlar? Ekoklar kırk, altmış ve seksen ekoku ise altıya benzedi ama altı değil. Bunun da arkadaşlar iki yüz kırk olur. Toplam nedir? iki yüz kırk, yirmi daha iki yüz altmış olan sayı. Cevabımız C şıkkıdır. Yedinci soruya diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar sekiz ile kırk, sekiz ile onun EBOB ekoku kırk yapar. Doğru. on ile otuzun ekoku birbirinin katı olduğu için büyük olan sayıya eşittir. otuz onun üç katı olduğu için o zaman otuza eşittir ekok. EBOB arkadaşlar sekiz ile on üç. Ekok sekiz ile on üç bunların çarpımı aralarında asal olduğu için çarpımları sekiz kere on seksen, yirmi dört de oradan gelecek yüz dört olur. Bu da doğru. dört, altı ve sekiz sayılarının ekoku kırk sekizdir diyor. kırk sekiz yapmaz. Bulursanız şöyle diyebiliriz. dört, altı, sekizin ekokuna bakalım. ikiye böldük dört, üç, iki. Bir daha ikiye böldük iki, üç, bir. Bir daha ikiye böldük bir, üçe böldük bir. altı, on iki, yirmi dört. Yani burası yirmi dört olması gerekirken kırk sekiz yazmış. Diğer kısım da doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. sekizinci soruda diyor ki EBOB X, Y sayılarının EBOB'u bir olduğuna göre X, Y ikilisi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar EBOB bir olmuşsa bu sayılar kesinlikle aralarında asal sayılar demektir. O zaman X ile Y aralarında asal olacak şekilde şıklara bakıyorum. sekiz ile on aralarında asal değil. Her ikisi de ikiye bölünüyor. Aralarında asal değil. Her ikisi beşe bölünüyor. beş şıkkı aralarında asal değil. yirmi bir ve otuz üçe bölebiliyorum. Her ikisi aralarında asal değil. otuz beş ve otuz dokuza bakıyorum. otuz beş ve otuz dokuz aralarında asal, cevabımız D şıkkı. kırk dört, elli dört, kırk dört, elli beş her ikisi de on bire bölünür. Aralarında asal sayı değil. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Hocam peki başka nasıl yapabiliriz? Başka da şöyle yapabilirsiniz. X eşittir Ee, x eşittir bir çarpı diyelim ki m. M ile aralarında asal, y eşittir bir çarpı k. Yani burada k ile m aralarında asal olacak şekilde seçtiğiniz zaman da yine bu ifadeleri bulmuş olursunuz. Ama şıklardan giderek bu soruyu çok, çok daha rahat çözersiniz. Arkadaşlar dokuzuncu soru sekizinci sorunun bir benzerinin aynısının tıpkısı falan. Şimdi E B O B'ları x ve y sayısının E B O B'ları sekiz olduğuna göre x ile y ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x ile y'nin E B O B'u sekiz olduğuna göre demek ki sekiz x'in ve y'nin katlarıdır. O zaman ben x eşittir sekiz katları, y eşittir sekizin m katı olsun. Buradaki k ile m aralarında asal, aralarında asal olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi ben bu x ve y'yi nasıl bulurum? K'ya bir verirsem, K'ya bir dersek şöyle renklerini değiştirelim renklerini arkadaşlar. Mavi diyelim şu renklere. K yerine bir yazarsam M yerine iki yazarım. Aralarında asal olacak şekilde. Buraya bir yazarsam, buraya da iki yazarsam sekize on altı. sekize on altı yok. O zaman bakıyorum arkadaşlar. Diğer katlarına bakıyorum. K'ya iki yazarsam buna üç yazmış olurum. K'ya iki yazarsam on altıya yirmi dört. on altıya yirmi dört var mı? Şıklarda göremiyorum. üçe dört yazarsam ne olur? yirmi dörde otuz iki. yirmi dörde otuz iki var mı? Var. Cevap D şıkkı arkadaşlar. onuncu soruda diyor ki arkadaşlar aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? yirmi dört ile on sekizin en büyük ortak böleni altıdır diyor. Hem yirmi dördü hem de on sekizi bölen arkadaşlar altı sayısı var. Burası üç, burası da dört. Demek ki E B O B altıdır, doğru. yirmi bir sayısıyla doksan bir sayısının E B O B'u birdir. Arkadaşlar yirmi bir sayısıyla doksan bir sayısının E B O B'ları yedidir. yediye bölsem burası on üç, yediye bölsem burası üç. yedi değildir. Cevabımız e, B şıkkı. bir demiş, pardon bir demiş. Cevabımız yedi olması gerekirken yedi, bir demişti. Cevabımız B şıkkıdır. on birinci soruya baktığımız zaman X ve Y'nin ekoku kırk olarak verilmiş. X, Y ikilisi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar şıklardan baktığımız zaman A şıkkında bir ile kırk aralarında asaldır. Asal, aralarında asal sayıların ekokları bu sayıların çarpımıdır. Burası kırk yapar. Doğru. Burası doğru. Ee, yirmi ile ikinin ekoku. yirmi ile ikinin ekokunu hemen şuradan görmeniz açısından bakıyorum. Burası on, burası da iki. Bir daha burası bir pardon. ikiye bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Şurası bir yaptım. Arkadaşlar şurası Ne yaptı? Ekok yirmi yaptı. Ama bizden kırk olmasını istiyordu. Cevabımız B şıkkıdır. Diğer kısımlara bakarsan beş ile sekiz aralarında asal olduğu için ekokları kırktır. kırk ve kırk sayıların ekokları kırktır. sekiz ile yirminin ekoku da arkadaşlar bakarsak buraya dörde bölersem burası beş, burası iki. Bir daha ikiye bölerim. Bir daha beşe bölerim. Dolayısıyla burası sekiz çarpı beşten burası da kırk yapar. Bu da ekoklarını verir ama cevap B şıkkıdır. B şıkkı ekok yirmi yapar. O kırk demiş. on ikinci soru ve son soruyla bak, baş, bitiriyoruz. X pozitif bir tam sayı olduğuna göre arkadaşlar diyor ki kesirlerin sonucu birer tam sayı olduğuna göre x en fazla kaçtır? X'in en fazla olmasını istiyor ve x sayısı sekseni, altmışı ve yirmi dördü tam olarak böldüğüne göre ve sonuç tam sayı çıktığına göre demek ki x sayısı bu sayıların E B O B'u olması gerekir. O zaman seksen, altmış ve yirmi dördün E B O B'larını bulalım. Hepsinde arkadaşlar ikiye bölelim. on iki, otuz, kırk. Bir daha ikiye bölüyorum. altı, on beş, yirmi. Bunları işaret atıyorum. Bunlar bölündüğü için. Ee, üçe bölüyorum. üç bölünmez. dört bölünmez. Kaç olur? Başka ne olur arkadaşlar? Başka da gelmez. Yani ikiye bölersek burası üç olur. Burası on beş olur. Dikkat ederseniz burası da on olur. Bir daha da ortak bölen gelmeyeceği için en büyük ortak bölenimiz dörttür diyoruz. Demek ki x en fazla dört olabiliyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Tekrardan abone olmayı unutmuyoruz. Ve like atmayı da unutmuyoruz. Hoşça kalın.